Evet, herkese merhabalar. Eee, Kanunsuz Topraklar nasıl kurtarılır ya da kurtarılabilir? Bunun videosunu aslında çekmek istiyorum artık. Çünkü e, reytinglerin düştüğünü görmek beni de üzüyor ve herhalde izleyen herkesi de üzüyordur diye tahmin ediyorum. Ama e, ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Dün izlediğimiz bölümün geneline baktığımız zaman eksik bir şeylerin de var olduğunu söylemek mümkün. Ne peki bunlar? Hemen onlardan biraz bahsedeyim. Şimdi bir kere e, ilk bir saatlik kısımla son bir saatlik kısma bir incelemeye aldığımız zaman aradaki farkın çok bariz olduğunu söylemek mümkün. Şimdi ilk bir saatlik kısımda ne gördük biz? Aramalar, kurtarmalar, o heyecanı, o işte Davut ve Gülfem'in karşılıklı etkileşimlerini çok güzel bir şekilde izledik. Ancak son bir saatlik kısma baktığımız zaman o heyecan temposunun tamamen düştüğünü de gördük biz. Yani ben bir fan gözüyle bakmıyorum olaya. Tamamen bir izleyici gözüyle bakıyorum ve izlediğim şeyden keyif alıp almadığıma bakıyorum aslında. İlk bir saatten dediğim gibi çok güzel keyif alırken e, ne yazık ki son bir saatte aynı etkileşimi alamadım kendimde. E, ne yapılması gerekiyor diye soracak olursak, yani bir kere o heyecan dozunun kesinlikle düşmemesi lazım. Kaldı ki zaten e, seyirci adım adım ekran başına geçiyor ve son o bir saatlik kısımda eğer seyirci umduğunu bulamazsa, e malum zor bir gündeyiz. E, ve diğer dizilere bir kayma durumu söz konusu oluyor. Bu yüzden de o heyecan temposunun kesinlikle düşmemesi gerektiğini ben kendi adıma söyleyebilirim. Ee, onun dışında bence fragmanlarda bu hafta yapılan küçük bir yanlış vardı. Onu da hemen aktarmak istiyorum. Fragmanda tamam biz biliyoruz belki Gülfem'in ölmeyeceğini zaten tahmin edebiliyoruz ama e, orada fragmanda, ikinci fragmanda özellikle Gülfem'in ölmeyeceğini aslında ayan beyan görmüş olduk. Dolayısıyla buradaki durumda heyecan seviyesi de düşmüş oldu. Yani beklediğimiz şeyin e, tamamen ayyuka çıktığını görmüş olduk aslında. E, o da tabii ki seyircinin merak unsurunu düşürmüş oldu. İlk eleştirim bu olacak. İkinci eleştirim yine devam edeceğim. Olumlu kısımları da tabii ki söyleyeceğim ama e, dizinin ben e, yeni kalemle yani Can Sinan'la çok daha farklı bir seviyeye geldiğini söyleyebilirim. Onda kesinlikle bir sıkıntımız yok. Ancak yazılanla sanki çekilenin aynı olmadığını ben düşünüyorum. Yani yazılan duygusallıkla çekilen duygusallığın aynı olmadığı bir gerçek var. E, bence çok daha farklı bir şekilde, çok daha farklı ambiyansa sahneler yaratılabilir. Ben e, bu konuda yönetmenimize, görüntü yönetmenimize çok büyük işler düştüğünü düşünüyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla bunun e, gerçekleştiği takdirde e, bir takım şeylerin yoluna girebileceğini de düşünebiliyorum aslında. E, diğer taraftan müzikler zaten güzel desem E, güzel aslında ama e, biraz daha böyle farklı e, tarzda da müzikler eklenebilir sanki. Yani e, tek düze müzikler haline gelmeye başlıyor bir yerden sonra. Onun da biraz farklı farklı varyasyonlarıyla daha böyle seyirciyi ayaklandırabilecek müzikler yapılması bence farklı noktada bir etki yaratabilir. Bunun dışında e, özellikle bazı karakterlerin e, seyirciyi çekmediğini ben düşünüyorum. E, Yavuz karakteri olsun, e, Behice karakteri mesela örnek veriyorum. Ali Gelik aslında kötü olarak güzel bir karakter ama bilmiyorum ya. Onun sahnelerinde ben sıkılmaya başlıyorum nedense. Yani çok fazla ön plana çıkarılma mı desem artık bilmiyorum ama her taraftan ortaya çıkan bir e, imaj çizdiği için beni sıkmaya başladı açıkçası, yalan yok. Sadece şunu söyleyeceğim. Kesinlikle aile dramatikliğinin ya-, yansıtılması gerektiğini düşünüyorum ben. İlk bölümden beri bunu söylüyorum aslında. Eğer e, Kanunsuz Topraklar tamam maden işçilerinin hayatlarını anlatan bir hikaye. Orada hiçbir sıkıntı yok. Güzel de işleniyor zaten ama e, bence ana temada bir eksiklik var ve bu eksiklik aile draması. Bunun e, tasarlanması dahilinde ve fragmanlara yansıtılması dahilinde çok daha güzel şeylerin e, olabileceğini ben düşünüyorum. Kendi adıma konuşmak istiyorum tabii ki bunu. Herkesin fikri farklıdır. Olabilir tabii ki. E, ben böyle düşünüyorum. Bunları söylemek istedim. Çünkü dizinin güzel, sadık izleyicilerinden bir tanesiyim ve kurtarılmasını çok istiyorum. Umarım e, reytingler güzel gider. Yani gitmesini istiyorum. Tabii bugünkü reytinglerden sonra nasıl bir sonuç çıkacak onu da bilmiyorum ama e, umarım on üçüncü bölüm son bölümümüz olmaz diye onu da eklemiş olayım. Ve e, teşekkürler dinleyen herkese şu an. Bu videoyu çektikten sonra dinleyecek olan herkese teşekkürler. E, valla elimden geldiğince aklıma gelen her şeyi söylemeye çalıştım ama umarım başarılı olmuşuzdur. Şunu söylemek istiyorum lütfen ve lütfen. Ee, şöyle heyecan sahnelerinin artmasını ben çok istiyorum ya. Şöyle dan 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 sahneler girmesi lazım. Bu olması gerekiyor artık yani. Ben bunu <laughs> sözel olarak çok e, bağırarak söylüyorum sürekli ama bunun yaşanması gerekiyor. Yani biz seyirciler olarak ya ekrana baktığımızda bunun kesinlikle ve kesinlikle olması gerektiğini görmek zorundayız. Bu olmadığı zaman e, ne olacak? Öbür dizileri tabii ki seyirci kaçmaya başlıyor. Çok normal bir e, durum aslında bu. O yüzden heyecanımız hiç sönmesin lütfen. Ve çok güzel bölümlerle yirmi, otuz, kırk o bölümlerin hepsini görelim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.